Hepinize yeniden merhabalar, kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlere Kadınlar Günü indirimden aldığım alışverişlerimden bahsetmek istiyorum. yüzde kırk, yüzde elli, yüzde otuz gibi birçok markada, mağazalarda indirimler başlamıştı. Ben de bunlardan birkaçından yararlanmış olabilirim. Beni Instagram hesaplarımdan takip etmeyi de unutmayın. En güncel bilgileri oradan bırakıyorum sizler için. Ee, Sedef Coşkun ve Sedef Öneriyor hesaplarımdan da en güncel bilgilere ulaşabilirsiniz. Hepsini açıklama kısmına yazıyorum. Şimdi öncelikle ben e, bir iki parça böyle kıyafet giyimle ilgili bir şeyler aldım. Önce onları göstereyim, sonra kozmetikleri göstereyim. Öncelikle H and M mağazasında da e, hem indirimler var hem böyle Kadınlar Günü indirimi içinde böyle belirli indirimler vardı. Belki e, ilerleyen zamanlarda daha güzel indirimlerin olacağını düşünüyorum. Bu arada H and M'i şu konuda tebrik etmek istiyorum. Şu gördüğünüz karton poşetten kesinlikle para almıyorlar. Diğerleri gibi mesela şu böyle bildiğimiz poşet gibi değil yani, bildiğin karton poşeti adam bedavaya veriyor yani. Gördüğünüz gibi H and M farkı. Bu arada ben alışveriş yaparken çoğu mesela e, bu ürünleri şimdi ayırdım ama çoğunu bunun içine attım, öyle gezdim yani hiçbir şekilde. Şu gördüğünüz şey ücretsiz olarak siz de H and M'den bir şey aldığınızda ücretsiz olarak size veriyorlar. Bu bilgiyi de verdikten sonra çok e, şöyle gezerken çok inanılmaz bir şey oldu. Yani beğenirsiniz beğenmezsiniz ürünü ama gerçekten e, anneme şöyle bir tane alt aldık. Bu altının fiyatı gerçekten çok şaşıracaksınız. Şöyle çizgili, yazın böyle tiril tiril giyebileceği, beli böyle elastikli. Gördüğünüz gibi böyle cep, cep detayları da var bu arada. Siyah beyaz böyle tiril tiril bir kumaştan oluşan şöyle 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 bir tane alt aldık. Bunun fiyatı normal fiyatı elli T L'ymiş ve altı T L'ye düşmüştü. Ben size bunu açıklama kısmına kodunu yazacağım. Yani altı T L, yani dışarıda giymeseniz bile evin içinde de giyebilirsiniz. Ama yani böyle yazın çok güzel bir şekilde ilkbaharda böyle salaş rahat bir şekilde giyebileceği hem de altı T L'ye çok rahatlıkla kullanabileceği bir ürün yani. Bayağı güzeldi. Dediğim gibi açıklama kısmına kodunu yazarım. Umarım siz de beğendiyseniz bulabilirsiniz. E, sonra alışverişimi bir başka vazgeçilmezi Defacto mağazası. Defacto poşetine koydum şu şekilde. Böyle iki tane ürün aldık. Gitgide ürünlerde daha fazla indirimler oluyor arkadaşlar. Şöyle e, bir tane terlik, patik terlik gibi bir şey aldık. Böyle çok yumuşak, içi de yumuşacık böyle bu şekilde. Böyle ev botları falan da yirmi T L, on beş liraya falan, otuz lira, yirmi beş T L'ye düşmüştü. Böyle ev patikleri de işte, e, şeye düşmüştü. yirmi altı T L'den on T L'ye düşmüştü. Bence gayet güzel. Eğer ev botları da falan ihtiyacınız varsa onları da yirmi T L'ye çok uygun fiyata alabiliyorsunuz. Ben bu şekilde aldım. Belki ev botu da alabilirim. Siz de böyle Bakabilirsiniz. Bunun numarası otuz beş otuz altı numara. Bayağı bir otuz dokuz kırk numaraya kadar numaralarını bulabilirsiniz. Bence gayet de güzel, hem de ayakta da güzel duruyor. Sıcacık tutacağına evin içinde böyle ayaklarınız eğer üşüyorsa bu tarz böyle patikleri falan e, ayağınız sıcak duracaktır. Sonra tabii ki de bere aldım. Ya berelerde cidden çok indirim var arkadaşlar. Ve aynı zamanda bu bereyi de ben ilk gördüğüm günden beri istiyordum. Bunun normal fiyatı yirmi beş yirmi altı T L'ydi. Sonra bunun fiyatı on beş T L'ye düştü. Sonra bir dahaki gidişimde on T L'ye düştü. Ee, bir dahaki gidişimde de sekiz T L'ye düşmüştü. Ama bugün hemen fiyatında başlamak istiyorum. altı T L'ye düşmüş. İşte gide gele gide gele vallahi aldım yani uygun fiyata. Renginden dolayı ve buranın e, böyle kalın olmasından dolayı çok sevdim. Ayna da yok yanıma. Keşke ayna alsaydım. Kendimi görseydim. Umarım doğru takabilmişimdir. Umarım bunda ayna vardır. Ha, şu şekilde. Ay bence çok da güzel duruyor. Bildiğiniz yani şu bere bence H and M'in böyle elli altmış liralık berelerine benziyor. Renginden dolayı da çok sevdim. Böyle yazılı oluşu, kalınlığı falan da çok güzel. Umarım siz de bulabilirsiniz. Umarım sizin mağazanızda da bu şekilde bu fiyata düşmüştür. Şöyle de altı T L'ye çok güzel bir bere almış oldum. Yani şimdi bunu almasaydım da kesinlikle olmaz. Yani çok berem olduğunu biliyorum ama böyle güzel ürünler düştükçe kesinlikle ben almaya devam edeceğim yani. <laughs> Artık kozmetik kısmına geçebiliriz. Watsons'ta bir parça, <laughs> bir tane bir ürün aldım. Orada da güzel indirimler vardı. Şöyle Deborah markasının bir tane likit, e, farını aldım. Likit far pek kullanmıyordum. Bunlarda da baktım indirim var. Dedim size de bir şans verebilirsin diye düşündüm. Şöyle e, yansımalı, çok ışıltılı. Bunun numarası sıfır üç numara. Şimdi göstereceğim. Elimde de mağazada test ede de kızardı elim. Eğer kahve, altın, gold tonlarını böyle seviyorsanız gördüğünüz gibi şöyle biraz daha yoğun bir şekilde uygularsak efsane bir renk değil mi? İsterseniz göz kapağınıza böyle elinizle uygulayıp tek tek böyle tek tek ne elinizle uygulayıp böyle dağıtabilirsiniz. İsterseniz de hemen genellikle şuraları falan da uygulanıyor. Diğer taraflar böyle koyu oluyor ya. E, bu şekilde metal serisinden böyle bir tane e, şey aldım. Far aldım. Bunun fiyatı güzel bir fiyata da düşmüştü. Bir şans verebilirsiniz. dokuz doksan dokuzdu. Gayet Deborah ürünlerinde eğer lip gloss gibi bir şey de arıyorsanız onların fiyatı da dokuz doksan dokuza düşmüştü. Güzel indirimler vardı. Dediğim gibi hemen şöyle de yakından göstereyim size rengini falan da gayet güzel. E, sıfır üç numaralı rengi. Ambalajı da güzelmiş bayağı.
Bayağı güzel bir rengi vardı. Sonra diğer bütün alışverişlerim gratisten oldu. Hemen göstereyim. Bakın bu bez çantamı ben götürüyorum. Gratis'te e, ya da diğer mağazalarda, markalarda. Bunu genellikle yanımda taşıyorum. Kocaman böyle gratis çantasının içine atıyorum. Ben bunu çok önceden e, bir yüz liralık alışverişe mi, o zaman elli liralık alışverişe böyle hediye veriyorlardı. Şimdi mesela yüz liralık alışverişe, az önce kasada denk geldim çünkü, yüz liralık alışverişe elli kuruşa <laughs> satıyorlardı bunu. Yani ben bedavaya böyle yanımda taşımış oluyorum. Tabii siz de böyle alabilirsiniz. Birçok böyle ürününüzü içinde tutacaktır. Şimdi size fiyat bilgilerini göstermek, söylemek için şuradan fişimi alayım. Tamamdır. Öncelikle City Color markasının şöyle bir far paletini aldım. Bu bayağıdır herkesin aradığı, esasında benim aklımda olan başka birçok böyle Bee Beauty markasının ürünleri vardı. Ama ne indirimde ne normal zamanda yani hiçbir şekilde bulunmuyordu. Ben de artık dedim, ümidi kestim. Şöyle bir tane, e, bunun fiyatını söyleyeyim sizlere, on bir doksan T L'ye. Renkleri de gayet güzeldi. Ay şey düştü. Renkleri çok güzel değil mi? Ben renklerini çok beğendim. Daha önceden de on bir doksana alabileceğiniz bence en güzel renklerden oluşan bir palet. Daha önceden de bu markanın far paletleri bende vardı. Yani fiyatına göre performansları gayet başarılı yani. Onun haricinde tabii ki de renkler de çok güzel. Ben de almış oldum. Siz de bu renkleri seviyorsanız on bir doksana alabilirsiniz indirimden. Sonra bir tane de pastelin rujlarında yüzde elli indirim vardı. Bunun fiyatı on sekiz doksan T L'ye düşmüştü. Ben de pastelin rujlarını seviyorum. E, bayağıdır da yüzde elli gibi bir indirime girmiyordu. Önceden yüzde elli indirimde tabii ki de e, daha ucuza al, alıyorduk. Ama şimdi artık yüzde elli indirimde bile on dokuz T L yani almış oldum. E, dediğim gibi hiç yüzde elli indirime girmiyordu. Genellikle yüzde otuz, yüzde kırk gibi indirimlere girdiği için hadi yüzde elli indirim olmuşken de e, ben de almak istedim. Eminim siz de pastelin e, likit mat rujlarını seviyorsunuzdur. Bir yandan da size konuşuyorum, bir yandan da açmaya çalışıyorum rengini göstermek için. Ha, okey. Bu arada mağazada gezerken bu ürünün tester ürünüyle geziyormuşum. Yani normal ürününü almamışım. Elimde tester ürünle geziyormuşum bütün mağazayı. Ben otuz dokuz numara rengini aldım. Hemen sizlere de göstereyim. Şöyle matlaşınca çok güzel bir rengi olacak. Ben böyle koyu e, tonlarındaki renkleri seviyordum. Bayağı da bence güzel bir rengi vardı. E, daha önceden de otuz sekiz numara renginde herkes soruyordu. Şeyde yani Gratis'e gelenlerde otuz sekiz numara rengi var mı diyorlardı ama maalesef otuz sekiz numara rengi hiçbir zaman kalmıyormuş. Bende de vardı. Bu otuz dokuz numara rengi de gayet hoş ve güzel bir rengi var. Sonra Annem bir tane saç boyası aldı. Orta Kestane Koleston markasının. Bunun fiyatı da on doksan beş T L'ymiş. Gayet güzel. Önceden ama bunları altı altı buçuk T L alıyorduk. Neyse. Bunu söylemeden geçmeyeceğim. Geçen alışveriş videomda Morfose markasının e, Morfose doğru söylüyorum umarım. Arganlı şampuanını aldık. Diğerini daha kullanmadım. Bunu annemler için aldık. Bu da bakalım annem de arganlı olanı deneyecek. Ben de diğerini deneyeceğim. Hangisinden memnun kalırsak bayağı da uygun fiyatı var. beş, beş nokta doksan beş T L'ymiş. Gayet uygun fiyatta. Bununla ilgili yorumlarınız varsa gerçekten çok merak ediyorum. Diğer e, şampuanı da şampuanlarım bitmediği için kullanamadım ama yakın zamanda onları da kullanmak istiyorum. Sonra tekrardan ev, el sabunları aldık. Hemen şurada iki tane aldım. Tekrardan geçen indirimden aldığım bu Benri markasının bu sefer de e, şeylisini aldık. Bu portakallısını aldık. Bunun fiyatı dört kırk beşmiş. Diğerinden bu arada Hindistan cevizli mi? Öyle bir şeydi. O bunun kokusu da çok güzelmiş. Fiyatı da çok uygun. Böyle pompalı zaten ürün olması. Bunlar annemlere gidiyor. Bunu annem için aldık. Yani babamla anneme. Bunu da evime aldım. Yani kendi evimize aldık. Bunun Eyüp Sabri Tuncer'in Okyanus kokulu sıvı sabunu. Bunun fiyatı altı doksan beş. Eyüp Sabri Tuncer'in ürünlerinin çok sevildiğini biliyorum. Ben de ay çok güzel kokuyor. İnanılmaz güzel kokuyor. Ne diyordum en son? Eyüp Sabri Tuncer'in ürünlerini genellikle çok seviyorlardı. Yorumlarda okumuştum. Ben daha önceden ürünlerini kullanıp kullanmadığımı hatırlamıyorum ama e, bayağı sevilen bir marka olduğu için ben de hem de e, denemek istedim. Bayağı da güzel bir kokusu vardı. Fiyatı da uygunken almak istedim açıkçası. Gratis'in her indiriminde illa aldığımız bir tane çok severek kullandığımız Benri markasının duş jeli. Bu ürünü gerçekten çok severek kullanıyoruz. Ya bir kere kokusu inanılmaz güzel kokuyor ya. Bilmiyorum, ben çok seviyorum bunun kokusunu. Her indirim döneminde de zaten bu ürünü görüyorsunuzdur bizde de. Ee, beş yüz mililitrelik bir ürün. Bayağı da büyük yani. Bayağı büyük. Aynı zamanda bunun fiyatı beş otuz beş. beş otuz beş. Gayet güzel yani. Bayağı da bir büyük ürün olduğu için. Eğer siz de böyle seviyorsanız bir daha koklayacağım. Oh, çok güzel kokuyor. Kokusuna gerçekten bayılıyorum. Çok güzel kokuyor. Sonra diğer bir ürünümüz ise tekrardan her indirim döneminin vazgeçilmezi Bee Beauty markasının duş jeli. Bunu da çok seviyoruz. Bu da çok güzel kokuyor. Bunu da koklamak istiyorum özellikle. Tamamdır. Ya çok güzel kokuyor. Size de koku göndermek istiyorum buradan. Çok güzel kokuyor. Oh, mis gibi.
Dediğim gibi bunları zaten her indirim döneminde alıyoruz. Her indirimde, her, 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 her indirimde alıyoruz bunları. Benim yaptığım alışverişim bu şekildeydi arkadaşlar. Ee, ürünlerin isimlerini falan hepsini açıklama kısmına yazıyorum. Diğer aldığım ürünleri Defacto e, şeyden H and M'den aldığım diğer ürünleri de açıklama kısmına kodlarını yazacağım. Umarım doğru kodu bırakabilirim oraya da. Onları da bırakacağım sizlere. Bunları da siz neler neler aldınız pastel rujlarından hangi numarayı bana önerirsiniz onu da yorum olarak bekliyorum. Aynı zamanda son olarak da tabii ki de e, şu bu şampuanla ilgili de yorumlarınızı gerçekten merak ediyorum. Bununla da ilgili yorumlarınızı bırakmayı unutmayın. Dediğim gibi Instagram hesaplarım Sedef Coşkun ve Sedef Öneriyor hesaplarımdan beni takip ederseniz orada zaten bütün indirimleri, e, her şey mesela bunları falan hepsini paylaşıyorum zaten oradan. Oradan beni takip etmeyi de unutmayın. Videoyu beğenmeyi, yorum bırakmayı, hala kanalıma abone değilseniz de abone olmayı da unutmayın. Aynı zamanda hemen videolarımdan haberdar olmak istiyorsanız orada bir tane zil kısmı var ya. O zil kısmını açarsanız direkt video yüklediğim zaman size bildirim gelecektir. Umarım siz de indirim dönemlerinde istediğiniz ürünleri bulabilmişsinizdir. Bir başka videoda görüşmek üzere. Hepiniz hoşça kalın.